Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Marsilya'dayız. Birbirinden farklı güzel yerleri beraber gezeceğiz arkadaşlar. Tarihin, doğanın içindeyiz. Dünyayı birlikte gezeceğiz arkadaşlar. Evet, turizmin oldukça kuvvetli olduğu bir yerdeyiz. Fransa'nın en güzel şehirlerinden biri. Deniz kenarında güzel bir tatil yeri arkadaşlar. Tatile doymak isteyenlerin uğrak yeri. Artık sezon yavaş yavaş kapanıyor. Evet, geç vakitlerde de olsa fırsat bulduğumuz zaman çıkıp size farklı yerleri, farklı kültürleri göstermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Değişik güzel manzaralarla beraberiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.